Ankara'dan tekrar selamlar, sevgiler. Zehra Güney ben. Şiir ötemiz sonsuz olsun. Yaklaşık iki buçuk yıldır Refik Korkmaz eğitimleri uygulayıcısı ve eğitmeniyim. Bu eğitimi aldığımdan beri en çok neyi hayatıma uyarlıyorum, ne yapıyorum bununla derseniz, bir kere daha önce öğrenmiş olduğum biyoenerji şifa sanatıyla Refik Korkmaz eğitimlerini kombine ediyorum. Birçok şifa sanatı eğitimi almış arkadaşlarım da böyle yapıyorlar. Beni buradan tasdik edeceklerdir. Her gün kendimi zümrüdüanka frekansına yükseltiyorum. Zümrüdüanka frekansına yükselttiğim zaman ne oluyor derseniz, malum beşeri bir hayatta yaşıyoruz. Her gün canımızı sıkabilecek, bizi o günkü modumuzu düşürecek olumsuz olaylarla karşılaşabiliriz. Önemli olan bunlarla nasıl başa çıktığımız, bunları nasıl karşıladığımız. Modumuz yüksekse karşımıza çıkan olumsuz olayları da olumluya yorabiliriz. Ya da kendimizi üzmeden rahat bir şekilde atlatabiliriz ya da rahat bir şekilde kolay kabullenebiliriz. Yani her şeyi değiştirip dönüştürme imkanımız yok. Bizim de tabii ki yazılı bir kaderimiz var. Ee, kısmen kendimiz, kendi seçimlerimizden oluşuyor hayatımız. Kısmen de bizim için daha öncesinden yazılmış olan bir sınavlar silsilesi, bir kaderden oluşuyor. Dolayısıyla mutlaka her gün olumsuzluklar da yaşayacağız. E, fakat önemli olan bunlarla nasıl başa çıkabiliyoruz? Ben her gün modumu yüksek tutarak, kendime biyoenerji yükleyerek, Refik Korkmaz eğitimlerinin bana verdiği zümrüdüanka frekansına yükselme imkanını kullanarak modumu yüksekte tutuyorum. Daha kolay, daha sakin, daha hafif enerjilerle karşılıyorum olan olayları. Size de bunu mutlaka tavsiye ederim. on dakikalık bir çalışmayla her gün kendimizi zümrüdüanka frekansına yükseltebilirsiniz. Bu uygulamayı birinci modülde öğreniyorsunuz. Ee, bu öğretiyi mutlaka almanızı tavsiye ederim. Çünkü sadece modunuzu yükseltmek değil, hayatınızın her alanında size olumsuzluk yaratan, engel teşkil eden ne varsa her şeyi kendi kendinize değiştirip dönüştürebiliyorsunuz. Bu eğitimi benden almak isterseniz telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki yüz altmış dört altmış bir on üç. Selamlar, sevgiler.